DiziHome kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Bir zamanlar Çukurova yeni bölümünde neler olacak? Öncelikle Demir'in Ümit ile değil de Züleyha ile olmasını istiyorum diyenler ve bu diziyi seviyorum final olmasın diyenler kanalımıza abone olup videoyu beğenmeyi unutmasın. Fikirlerinizi yorumlar kısmında belirtmeyi de unutmayın. Fikret Züleyha'ya ne yaptı? Züleyha öldü mü? Diziden mi ayrılıyor? Müjgan ve Fikret neredeler? Hepsini bu videoda açıklıyorum arkadaşlar. Dizimizin yeni bölümünde öncelikle Demir'in kendini Ümit'e kaptırması Züleyha'yı bir hayli üzdü. Geçmişte olanları bildiği için ses etmeyecek. Züleyha bu yakınlaşmayı fark edecek ve Demir'i kıskanmaya başlayacak. Züleyha'nın yeni hanım ağa olmasıyla beraber Züleyha'yı zorlu günler beklemektedir. Fikret'in Züleyha'yı kaçırmasıyla Çukurova'da heyecanlı sahneler izleyeceğiz arkadaşlar. Züleyha Fikret'in yaptığı planları öğrenince Fikret Züleyha'yı kaçırıp onu öldürmek isteyecek. Sevda Züleyha'ya ulaşamayınca Çukurova'yı ayağa kaldıracak. Züleyha'ya aramaya başlayacaklar. Bu arada Demir Ümit'le aşk yaşadığı için ortalıkta gözükmeyecek. Sevda dayanamayıp Demir'e haber vermesi sonucunda Çukurova ayağa kalkacak. Züleyha'yı Tekkeli ve Demir jandarma eşliğinde bir ormanda hareketsiz şekilde bulacaklar. Peki sizce Demir Ümit'in gerçek yüzünü ne zaman görür? Yorumlarınızı merak ediyorum. Böylelikle bu bölümün de sonuna geldik. Dizimizin destek için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.